Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü ziyaretçimiz 2012 model Jetta TDI. Bu arabada ne var? Bunu paylaşacağım sizinle. Turbo sesi var çok fazla. Tabanca sesinden şimdi duyulur mu bilmiyorum. Kamerayı şöyle şuraya bırakayım. Bu sesi alması için. Şimdi sesi size dinleteceğim. Bakalım sesi düzgün çekebilmiş miyiz? Sonra çekime devam edelim. Evet, turbo sesi gayet güzel bir şekilde belli olmuş. Şimdi bu aracın turbosunu sökeceğim arkadaşlar. Yaklaşık 1-1,5 haftadır bu şekilde ötüyor. Yerinden alalım turboyu. Turbo için çünkü partikül filtresi vesaire bunlar da hep sökülüyor arkadaşlar. Partikül filtresini üst kısımdan ayıracağız. Alt kısımdan da ayıracağız. Traversi biraz aşağıya düşüreceğiz. Manifoldla birlikte, egzoz manifolduyla birlikte turboyu yerinden alacağız. Önce üst kısmını bir boşaltalım. Ve sonra turbo pallerini ben size görsel olarak göstereceğim. Bana sorarsanız turbo pallerinde bir şey varmış gibi duruyor. Önce aracımı bir lifte vurayım. Yani lifte kaldırayım. Ayarlayayım lifte. Alt kısımları vesaire bunlara da bir bakalım. Önce egzoz kaçağı var mı diye kendimiz bir gözlemleyelim. Bunu sizlerle de paylaşalım. Sonra turbo işine döneceğiz. Ama turbo teleskopla dinlenildiği zaman bariz içinde ötme sesi var. Bu genelde ya parça aldığından kaynaklı ya da işte pallerin zaman zaman balanstan kaynaklı. Bu arabada bir de yazılım var. İlk yazılım atıldığında böyle bir şey yoktu. Sonradan sonradan ortaya çıktı bu turbo sesi. Yani ilk arabayı aldığımızda böyle bir turbo sesi yoktu. Bakacağız, kontrol edeceğiz sizinle birlikte. En azından malzemeyi yerinden sökelim. Dışarıda görsel olarak daha rahat arkadaşlar konuşabiliriz. En azından belki bir şeyler görürüz. Sizlere de bunu gösteririz. Bismillah deyip işimize koyulalım. Arkadaşlar 1.6 TDI'nin turbosunu yerinden aldım. Turbo diye söktüm ben bunu. Ama turbo değil. Turbo çıkmadı. Şöyle göstereyim. Egzoz manifoldunun şu kısmıyla şu kısımda birazcık egzoz gazı kaçağımız var. Hatta üzerinde göstereyim, daha detaylı görürsünüz. Üzeri de beyaz böyle. Yabancının arabası değil. Çok yabancı değil. Böyle genelde bahtı gülen bir abimiz değil ama böyle böyle nasıl oldu bahtı güldü onu da anlamış değilim.
Bakın şurayı göstereyim sizlere. Egzozun nasıl kaçırdığını. Bakın burası normal. Şurada normal. Şu köşeden de kaçırmış. Turboyu söktüm. Boşluk vesaire yok. Allah şükürler olsun, bir contayla kurtaracağız. Böyle oldu mu ben de seviniyorum. Hem işim uzun sürmüyor. Hem de kişiye maliyet çıkartmıyorum. Başka bir yerleri varsa oralarını yapıp teslim ediyorum. Yani fuzuli bir maliyet olmamış oluyor. Güzel oluyor. Şimdi contam gelsin. Öbürünü numune olarak verdim arkadaşlar. Contanın üzerinde de size bunu göstereyim. Bu aracımda ıslık sesi yapıyordu. Bu kaçak. Contam gelsin. Conta üzerinde de göstereyim nasıl kaçırdığını. Ve yenisini takalım. Daha onun da haberi yok. Araç sahibinin hala turbo yapılacak diye, turbo onarımı olacak <laughs> diye bekliyor. Gelsin takayım, çalıştırayım. Islık sesi ve benzeri şeyler var mı yok mu onu bir test edeyim. Sizinle birlikte zaten size de göstereceğim eski yeni contayı. Ondan sonra tam emin olalım. Müşterimizi arayıp bilgi veririz aracın oldu diye. Hadi işe koyulalım. Yeni malzemeleri bekliyorum şimdi. Birkaç tane daha conta var arkadaşlar şuralarda. Onları da hani çok hoşuma gitmeyenlerini değiştireceğim. Ama normal kullanılabilir olanları kullanıyorum. Genelde zaten VAG grubunda metal contalar çıkıyor arkadaşlar. Tekrar kullanabilme şansınız oluyor. Ama çok deforme olmasın. Yani sökerken çok deforme olursa onu kullanma şansınız yok. Ama deforme olmazsa tekrardan kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir kaçak vesaire olmuyor. Biz de bakacağız durum neyi gösteriyor ama bu conta kesinlikle değişecek arkadaşlar. Gelsin malzemeler, kıyaslayalım. Evet, contayı kıyaslayacağız dedim. Şimdi toplayacağım bunu. Şunu da değiştireyim. Boğaz contası. Ya ben böyle uydur kaydır iş sevmediğim için elime ne geçerse değiştiriyorum. Bir de buradan Tima Tima abim var benim. Ona seslenmek istiyorum. Tima Tima. Furkan abi. Böyle hani böyle bazen bir insan olur ya, böyle çok severseniz onu, abiniz olur. Böyle gelir işte burnunuza parmağınızı sokar. İşte ne bileyim kulağınıza parmağınızı sokar ama o anda bir iş peşindesiniz. Mesela şunu çözmeye çalışıyorum ben. Nereden geliyor ses? Yani yanlış bir karar verip de işte turbo revizyon ettirebilirim. İşte turbo revizyon olmasın. İşte buradan kaçak mı var vesaire. Böyle gelip burnunu sokan abileriniz var ya işte. Onlar, o bütün abilere kucak dolusu sevgiler, saygılar diyorum bu video ile birlikte. Bu videom ona gidecektir, izleyecektir beni. Ama çok da seversiniz o abilerinizi. Yani onların keseleri sizin keseniz. Paraları, cüzdanını size bırakır, arabaları bırakır giderler.
Böyle abilerim de var. Şimdi ben ışığa çıkartmak istedim ki eski conta ile yeni conta arasındakini göstereyim şöyle sizlere. Bakıyorsunuz bir tarafı siyah, eski contanı buradan kaçırmış, bariz belli. Diğeri de yeni contam zaten. Bunun hemen arka tarafını çevirelim. Bakın buradan kaçırmış. Hemen şu köşede bu kaçak yok. Bakın çok fazla yok. Şimdi Murat abimizi Allah'ın izniyle bu conta ile birlikte kurtaracağız. O hala da aramadım onu, söylemedim turbo revizyon olmayacak diye. O hala da turbodan biliyor garibim. Neyse. Ben bunu toplayayım arkadaşlar. Şuranın da yüzeyinden alacağım. Burada da bir bozukluk var. Yüzeyinden hafiften alacağım ki adam akıllı bassın diye. Şunu da değiştiriyorum. Birkaç tane daha conta var. Onları bir kontrol edeceğim. Eğer bulabilirsem onları da değiştireceğim arkadaşlar. Ben aracımı toplamaya başlayayım. Karşı tarafı da arkadaşlar temizledim. Şöyle göstereyim. Hop. Şöyle çiçek gibi, jilet gibi oldu. Bakın. Eskisinden eser yok. Jilet gibi oldu. Allah'ın izniyle bunu yerine takıyoruz, marşa basıyoruz. Islık mıslık hak getire. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Jetta'yı topladım. Zannetmeyin farının biri yok. <laughs> Bu su alıyordu da onarıma gitti arkadaşlar. O yüzden söktüm. Şimdi ben makine turbo diye söktüm. Ama egzoz manifold çıktı. Sizler de böyle bir şey başınıza gelebilir. Abi bir gaz verip bırakır mısın? Tam gaz ver, tam gaz ver, ver bırak. Tamam. Bu şimdi kapak yok, bir de kaput keçesi yok ya. O yüzden biraz inliyormuş gibi gelebilir size. Normal çalışması bu arabanın. Yani kamerada inliyormuş gibi, hala turbo ötüyormuş gibi gelebilir. Tamam abi, yeterli. Ama bu normal turbonun sesi. Bunu böyle göstermiş olayım. Dediğim gibi turboda çıkabilirdi bu ötme. Manifold, egzoz manifold da çıktı. Ben sadece kılavuz olsun diye bu video içeriği oluşturdum. Turbo diye söktüm. Manifold contasıyla yırttım. Bu sadece egzoz manifoldu değil arkadaşlar. Şuradaki kelebek, yani kapalı olan boğazdan da gelebilir bu. Keza aynı şekilde iki tane daha EGR'de boru var. EGR'nin girişlerinden de bu ses gelebilir. Böyle ıslık sesi, arabanın ilk ıslık sesi. Zaten oraların hepsini kontrol ettim. Bir köpük yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Veya başka bir sıvı bir şey sıkabilirsiniz. Oradan kabarıklık var mı vesaire, bunları kontrol edebilirsiniz. Sonra turboya gidebilirsiniz. Benim turbomda Allah'a şükür hiçbir şey yoktu. Ya tahmin ediyordum böyle bir şey olduğunu işin aslı. Yani bu sektörün içinde olup da sürekli sürekli bunları yaptığınız zaman 3 aşağı 5 yukarı söktüğünüzde ne çıkabileceğini tahmin ediyorsunuz zaten. Sesle alakalı. Yani turbonun sesi nasıl olur? İşte kaçağın sesi nasıl olur? Tahmin ediyordum böyle bir şey çıkacağını. Ama ben turbo niyetiyle söktüm işin aslı.
Ve güzel de bir içerik oldu. Sizlere de güzel bir kılavuz oldu. Ve bunu sökmek hiç o kadar kolay değil arkadaşlar. Turboyu sökmek. Ondan da bahsedeyim. Böyle bazen diyorsunuz ya işte göstermiyorsunuz da vesaire. Biz burada iki tane usta çalışıyoruz. Ben hem çekim yapıp hem bunu göstermeye çalışsam iş yapamam arkadaşlar. Kamerayı oraya koy, buraya koy vesaire. Eğiliyoruz, kalkıyoruz, yatıyoruz. Öyle yap, böyle yap vesaire. Bu bizim için bayağı bir zor olur. Ama ilerleyen zamanlarda daha kolaylaştığında, daha böyle profesyonelleştiğimizde belki onları da yapabiliriz diye düşünüyorum. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle bir derdiniz varsa gözlem yapın. Ha bir de şöyle bir şey var. En azından bunları gösterdiğimiz zaman bize kötü niyetlisin vesaire diyen kötü niyetli ustalarımız var. Onlara da sizlerden bir yorum bekliyorum. Çünkü ben bunu gösterdiğim zaman bir ustaya gittiğinizde bu ses varsa turbonuzu revize ettim, yerine taktım diyebilir. Kumlayabilir turboyu. Yenisini taktım diyebilir arkadaşlar. Bu biraz vicdani meselesi. Biraz aldığım paranın helallik mevzusu. En azından ben bunu gösteriyorum ki belki biri başına geldiğinde böyle sorunla karşılaşırsa daha kolay bir şekilde çözüm bulabilir. Şurada kelepçeyi vesaire takmadım. Buraları takmadım. Soracak olursanız motorun şu kısmını yıkamam gerekiyor. Hafif bir yağ kaçağı var, ona bakacağım. Ama o bu videonun konusu değil. Bu videonun konusu turboydu. Bu şekilde görüşlerimizi de belirtmek istedim. Yani görüşlerimi. Çok konuşuyorsun diyenler var. Çok konuştuğumu düşünenler varsa abonelikten çıkabilir. Kanalımdaki videoları izlemeyebilirler arkadaşlar. Bunu da hiç çekinmeden söyleyebilirim. Biz bize yeteriz. Biz bize güzel bir şekilde geçinir gideriz arkadaşlar. Hoşunuza gitmiyorsa yapacak bir şey yok. Ama ben hem uzun tutmayı hem de içimdeki düşünceleri de paylaşmak istiyorum. Çünkü bu videoları izleyip bakın ben size göstermiyorum ama bu videoları izleyip arızasını kendi çözen, kendi parçasını değiştirmek isteyen ve abi ben bir senedir iki senedir bu arızayı çözemiyordum Allah razı olsun diyen beni arayan abilerim var. Sırf bu uzun konuşmalardan dolayı, anlatımlardan dolayı onların işine yarıyor. Şimdi burada siz sıkılıyorsunuz diye ben böyle konuşmamazlık yapmak istemiyorum. Yeterince bildiğim bilgiyi sizlere de aktarmak istiyorum. Vallahi bu da benim kusurum olsun. Bu da benim dikenim olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tima Tima abi. Senin de turbon bozuk. Bak senin de turbon bozuk. Sen de geleceğim buralara. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.